Fenerbahçe ve Beşiktaş şampiyon olmak için önce Türkiye Futbol Federasyonu'nu yenmek zorunda. <laughs> Ya böyle bir dünya olur mu abi? Bu haksızlık bir rekabet değil mi? Ben maça çıkıyorum Samsun'a. Samsun'un üç tane oyuncusu kalben mutsuz. E nasıl olacak abi? Emre Belözoğlu'na bakıyorum Ankara'ya. Fener'e geliyorsun, üç atıyorsun, Galatasaray'a geliyorsun. Hiçbir şey yapmıyorsun. Oradan bakıyorum Bülent'e, oraya gidiyor. Oradan o buraya geliyor Bülent Uygun. Değil mi? Fenerbahçeli hocası şey, Fenerbahçeli'ye.
Evet.
Ya ben bu şartlarda Fenerbahçe ve Beşiktaş altı yıl mı dedin sen Ali, Ali Koç şampiyon olamamış?
Evet altı. iki bin on sekize geldi. altı yıl oldu.
Bak sen söyleyeceğim. İddia ediyorum bu sistem yıkılmasın bir altı yıl daha ne Fener ne Beşiktaş şampiyon olur. Zaten Anadolu'yu bitirdiler abi Serhat'cığım. Anadolu'da takım kalmadı. Eskiden bir Anadolu vardı değil mi? Anadolu derdik. Anadolu futbolu vardı. Vardı, doğru mu? Doğru mu?
Aynen tabii ki vardı.
Neler vardı Eskişehirler? Bursa şampiyon olmadı mı?
Bursa, Eskişehir, Sakarya, e, Gençler Birliği, Gaziantep.
He? Van, Elazığ, Erzurumlar, git oralara ta nereye istiyorsan. Doğudan kim geldi abi? Diyarbakır. E, or, şey, Hector Cuper orduya gelmişti hatırlıyorsun yıllar önce.
Evet, Hector.
De, yani doğru mu söylüyor?
Doğru.
Anadolu'yu da bitirdiler futbolu.
Erzurum Süper Lig'deydi.
Ya evet, Erzurum Süper Lig. Kim kaldı kardeşim? Ya sana söyleyeceğim. Şimdi bu neticede ben Fenerbahçe Kulüp Başkanıyım, Beşiktaş Kulüp Başkanıyım değil mi? Göreve geldim abi. Aziz Yıldırım'ım ben ya da yarın Aziz Yıldırım Ali Koç'tan göreve geldi değil mi?
Evet.
Neyle uğraşacak? Transferle mi zannediyorsun? Adamın ilk uğraşacağı ne biliyor musun? Futbol Federasyonu. He?
Aynen.
Nifak yuvaları, hakemler. E abi Galatasaray'a baksana, el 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 bebek gül bebeksin sen ya. Ya Allah aşkına Galatasaray'a karşı bu ülkede herkes konuşuyor, yaptırım yapmaya çalışıyor. Yapabiliyor musun? Ligdeki rekabetin kötülüğüne bak. Bu lig şaibeli abi. Kusura bakma. Ben Fenerbahçe Başkanı olarak, Ali Koç olarak hem milyonlar harcayacağım. Doğru mu? Dünya transfer yapacağım ama sahanın içinde ben bu işi hak edemeyeceğim. Böyle bir şey olur mu ya? Bu sistem adaletsiz. Bak. Yani şunu söylemek istiyorum. Üç tane, üç tane isim söylüyorum. Bir tanesi, sakin bir tık düşüreyim. Bir tanesi Spor Bakanımız. Osman Aşkın bak, doğru mu? Kendisi, ben buradan bakanıma, bakanım siz İngiltere'de eğitim görmüş. Ee, önemli bir isim, doğru mu? Bir milletvekili ve bir bakan. Değil mi? Evet. Kasapoğlu. Evet, Kasapoğlu önceki bakan değil mi? Heh. Mehmet Bakan futbolun içinde her yerde var. Önceki genel müdür. Şimdi bu üç tane siyasi milletvekillerimize, bakanım dahi şunu sormak istiyorum. Sizlerden bir ricam var. Bir vatandaş olarak, Adnan, Adnan Aybaba olarak bir ricam var vatandaş olarak. Lütfen sizler sporun içinde geldiniz. Bir sürü görevler aldınız, yetiştiniz kulüplerde, oralarda, buralarda değil mi? Eşinize şu soruyu soruyorum. Milyonlar kan ağlıyor.
Demokratik bir seçim istiyoruz. yüz kırk oy topladı değil mi kulüpler? Belki iki yüz olacak.
Ee, yok ne? yüz elli iki idi en son.
yüz elli iki oy topladık Sayın Bakanım. Sayın Bakanım özellikle siz şu anda yetkilisiniz. Diğer, diğerleri de eski milletvekillerimiz şu anda devam ediyor. Şu anda yeni milletvekillerimiz yani en azından. Şimdi sizlerden rica ediyorum. Siz e, neden mesela federasyon başkanını desteklemek zorundasınız? Ben anlamıyorum. Bunu çözemiyorum. seksen milyon kan alıyor. seksen beş milyon futboldan kan alıyor. Acı çekiyor. ızdırap çekiyor. Hamit oradan konuşmuş. Almanya'da yaşamış. Gelmiş buraya milli takımın başında bizi yönetiyor. Allah aşkına yapmayın ya. Elinizi vicdanınıza koyun. İnsanlar kan alıyor. Siz bizim milletvekilimizsiniz. Siz bizim bakanımızsınız. Yani bu kulüplerin bu kadar nefret içinde yarışta olmasına sevgili bakanım siz devletsiniz. Ya bir gelin bakalım arkadaş, değil mi?
Aynen değil mi?
Ya bir gel bakalım, gel bakalım Sayın Ali Koç Bey, gel bakalım Dursun Bey, gel bakalım Hasan Arat. Doğru mu?
Ya değil mi? Aynen işte.
Abi gel, sen devletsin. Siz bunları yapmıyorsunuz efendim. Kusura bakmayın. Ben size gönül koyuyorum yani. Yapmayın şu futbolu. Eğer siz bırakırsanız bizlere, sizler de bu işin sporun içinden gelmiş yıllarca insanlarsınız. Öyle değil mi Mehmet Baykan? Size söylüyorum Kasapoğlu. Sayın Gençlik ve Spor Bakanımız Osman Aşkın Bak'a soruyorum, bakanıma. Bari adaletli, iyi bir rekabet olsun. Yani size mesela şunu soruyorum. Şimdi federasyon başkanımız değil mi? Mehmet Büyükekşi ile. Neden destek çıkıyorsunuz? He? Neden de başarılı mı görüyorsunuz? Ha, o zaman tamam. Dedi ki on sekiz Temmuz'da seçim yapacağım dedi. Şimdi pazartesi günü federasyon toplanmış. Ben toplantıyı bekliyorum. En son şeymiş Serhat. Toplantıda bir karar alınacak. Karar defteri ve yönetim kurulunun şey yapması. Bir grup baskı yapıyormuş. Aman ha, sakın imzalamayın. Ee, Mehmet Büyükekşi göreve devam etsin. Avrupa Futbol Şampiyonası'nı bekleyelim. Ya böyle bir şey olabilir mi efendim? Dün ben, siz bak bakalım size ben ihbarlarda da bulunayım. Dün ben üç dört tane kulüple görüştüm. Alt liglerden. İsim vermek istemiyorum başkanlarıyla. Efendim tehdit alıyorlar yani. Kibarca konuşma. Efendim diyorum size. Tehdit alıyorlar bu kulüpler seçimlerle ilgili çekilin diye. Şimdi bu düzende, bu sistemde bir şampiyon yaratıyoruz. Galatasaray çıktı. <laughs> Olur mu abi? İngiltere'de görüyorsun abi. He? Ya, ya.
Yani söylediklerine de yok söylediklerine belli ölçüde e, katılmıyorum.
Yanlışım da varsa söyle kardeşim.
Belli ölçüde katılıyorum.
Olabilir. Olabilir.
Ben e, Türkiye'deki bir defa Futbol Federasyonu'nun bir çirkin yapısı var.
Senin de fikrin var. Söyle.
Delege yapısı çok iğrenç. Aynen bu kelimeleri kullanıyorum. Rezalet. Demokratik değil. Hem delege sistemi hem federasyon başkanlarının geliş şekli çok kötü. Ee, kurullar, hakemler her zaman üç büyükleri kazandırmaktan yana ki burada en mağdur olanı işlerinde bakacaksak Beşiktaş. Ama sistem hep Galatasaray ve Fenerbahçe'yi e, kazandıran hakemlerin görevine devam etmesi ve para kazanmasına yönelik bir sistem var. Eskiden daha cesur, işte e, Erman Toroğlu gibi, işte Ahmet Çakar gibi daha ortadan çalan, buna Cüneyt Çakır'ı da ekleyebilirim ki biz Cüneyt Çakır'ı burada yerle bir ettiğimiz, Fırat da, e, bunlar en azından deplasman maçlarında Galatasaray, Fenerbahçe ve Beşiktaş'ın aleyhine de net gördükleri pozisyonu düdük çalabiliyordu.
Evet. Fırat da vardı. Fırat da. Fırat.
Artık şu andaki hakemlerin çoğu eyyamcı ve aman Galatasaray Fener kazansın ben görev almaya devam edeyim bir zihniyeti var.
Aynen.
Yani korkak, eyyamcı bir yapıları var.